Fıkhul Ekber, Kabir Azabı. Ve sualu münkerin ve nekirin, münker nekir meleklerinin suali nedir? Hakkun, haktır daha. Kainun fil kabri, kabirde olacaktır. Ve iadetu ruhi, ruhun iade edilmesi nereye? İla cesedil abdi, kulun cesedine nerede? Fi kabrihi, kabrinde nedir? Hakkun, haktır. Ve dağtatul kabri, kabir sıkıştırması şiddeti nedir? Hakkun, haktır. Ve idabuhu, kabir azabı nedir? Hakkun, haktır. Daha kainun olacaktır. Kim için? Lil kuffari kullihim, bütün kafirler, tüm kafirler için daha. Ve li ba'zi usatil mu'minin, bazı asi müminler için.